Biraz önce İSKİ Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi iki bin on dokuz yılı sonlarına doğru Sayın Başkanımız Üsküdar'da, Kuzguncuk'ta, Beylerbeyi'nde, Çengelköy'de birlikte bir keşif mahiyetli bir ziyarette bulunduk. Kendilerine buranın çok önemli olduğunu, bir an önce tamamlanması gerektiğini, özellikle kurban bayramlarında ne yazık ki yukarıdaki mahallelerde kesilen kurbanların efendim oto yıkamalardan ya da atık su kanallarına kanlarını akıtmak suretiyle denizin burada kırmızıya büründüğünü Sayın Başkanımıza arz etmiş idik. Sağ olsun kendileri talimat verdiler. Bu önemli projenin, bu sekiz kilometrelik projenin son etabının süratle tamamlanmasını temin etmiş oldular. Kendilerine huzurlarınızda Üsküdarlar adına, hemşehrilerim adına, çevreyi sevenler adına teşekkür ediyorum.
Bu hükümetin dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Rahmetle anıyorum. Rahmetli Kadir Topbaş Başkanımız zamanında başlayan ve Beylerbeyi'ne kadar gelen bu tünel ne yazık ki iki bin on altı yılında bir tarihi eser kalıntısı ve tarihi eser çalışması dolayısıyla durmuş idi. Merhum Kadir Topbaş Başkanımız böyle güzel projeleri başlatmış. Bugün de bunu tamamlamak Sayın İmamoğlu Başkanımıza nasip olmuş. Hem merhum başkanımızı rahmetle anıyorum hem de Sayın Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu proje hayırlı uğurlu olsun. Saygıyla selamlıyorum.